Evet, Ömer şefin menemeni hazır. Senin için yaptım ha. Ye.
Ha, iyice şımartın beni.
Daha bu ne ki kızım? Bir maaşımı alayım sizi böyle güzel bir hamburger yemeye götüreyim ha.
Ay ne masraf yapacağız Ömer ya. Köfte alırız, ben size yaparım hamburger.
Ya ne masrafı? kırk yılın başı abiniz sizi hamburger yemeye götürecek. Gitmeyelim mi yani? Ha?
Gidelim.
Gidelim tabii.
Allah çarpsın menemen ya. Bak her yerde anlarım ben.
Sana ne?
Bu niye kilitli? Bak. Bak ben biliyordum. Menemen yaptıkları için kilitlediler. Aç lan!
Ya sana ne, sana ne?
Aç lan kapıyı. Bakayım.
Açmayın sakın.
Açsanıza. Vallahi menemen kokusu var.
Ben bakarım.
Açın lan kapıyı.
Açmayın.
Açamayız, menemen yiyoruz.
Vallahi menemen o. Vallahi menemen. Aç lan. Aç.
Olcan yapma.
Aç lan. Aç. Aç. Menemen o.
Ben gerçekten inanamıyorum.
Biliyordum. Biliyordum. Ayıp lan yaptınız.
Allah Allah.
Bir bakayım şuna. Hmm. Hafif bir acılık var yalnız.
Abim ablam için yaptı Olcan abi.
İyi yapmış. Bana da çay koysun. Hadi bakayım.
Benimkinden iş işte.
Aybüke gelsene sen de otur. Bakın inanmayacaksınız ama her buraya geldiğimde söylediğim gibi biz yemin ediyorum daha az önce kahvaltı masasından kalktık. Ben anlamıyorum bu çocuk niye doymuyor, nasıl doymuyor.
Asiye. Dün gece aklıma bir şey takıldı. Uyku tutmadı biliyor musun?
Ne takıldı?
Cevap vereceğim sana. Sizin koğuş tam olarak kaç kişiydi? A falan var mıydı?
Gerçekten bunu mu merak ettin ya?
Hı, merak ettim. Cevabı alayım.
Ciddi mi bu?
Ciddi. Başımın etini yiyor geceden beri, ciddi.
Hadi.
Sen girdin ya cezaevine, bilmiyor musun orada ne oluyor ne olmuyor?
Kızım biliyorum da bizimki farklıydı. Hepsi aynı değil herhalde. Sizde böyle isyan falan çıkıyor muydu? Tünel ne oldu bu arada?
E konuyu kapatacağım mı yoksa menemeni alayım mı?
Tamam kapattım dur.
Ha. Aybükeciğim işte böyle susuyor bu. Tamam mı? Sen de kullan orada. Ye tosunum ye.
Tabii ki de canım, biliyorum.
Ha kız. Ha. Islak mendil var mı?
Olcan gerçekten döveceğim seni artık. Of.
O da yoktur kesin bizde. Ha. Alacak param var.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.